Merhaba arkadaşlar, ben Halil ibrahim Gül. Bugün sizlere video çekeceğimi söyledim. 2 güne bir video gelecek dedim ama bugün gündüz çekemediydim. Akşam çekmeye, hani bugün akşama anca yetiştirebildim. Şu an kendimi gösteremiyorum. Telefonumda güncelleme olduğu için bekledim, çekemedim. Baktım güncelleme uzun sürecek. Hızlı bir şekilde ben ekran görüntüsü olarak sizlerle paylaşmak istedim. Burada anlatmış olduğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bugün beni görmeden direkt grafiklere geçeceğiz. Orada düşüncelerimi aktaracağım. Yatırım tavsiyesi olmadan herkes kendi kararını vererek kendi pozisyonlarını koruyabilir. Şimdi uzun bir süredir zaten dominansa değiniyor. Ben dominansa 40'lardan beri değiniyorum vesaire. 48'e geldik yine. Şimdi görmüş olduğunuz alandan dönüş bekliyor. Tam dönüş aldık dedik. Şöyle 46.90'lara kadar indik ama beklediğimiz iniş gelmedi. Oradan biraz daha aşağı saksaydık. Şöyle ben 44'lere kadar bir düşüş bekliyorum. Şu alana kadar. Buradan umarım şöyle bir düşüş yapar. Ondan sonra da altcoin'lerde beklemiş olduğumuz hareketleri görürüz. Şu etapta ben hala buradan döneceğimizi düşünüyorum. Umarım 49, 50 ve 52'ye kadar gitmez. Çünkü 52'ye kadar gitme ihtimali var ama gitmeden biz buradan dönersek her şey daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Umarım da düşündüğümüz gibi olur. Bu alt dominans niye önemli? Altcoin'lerin yükselmesi için önemli. Onun için size değiniyorum. Şimdi Bitcoin'in grafiğine geleceğiz. Bitcoin insanları biraz ürküttü ister istemez. Bir düşüşler, bir çıkışlar. Şimdi Bitcoin'de senaryomuz anlattığımız gibi gidiyor. Yani hani senaryomuzun dışına çıkan hiçbir şey yok görmüş olduğunuz gibi. Buradaki hareketi yapsın dedik. Yapmaya başladı yavaş yavaş. Bitcoin'de ani yükselişler, ani düşüşler ister istemez dominansı etkiliyor. Dominansı etkilediği için de altcoin'lerde ezilmeler meydana geliyor. Bunu uzun süredir videolarımda size anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bizim en önemli kriterimiz Bitcoin'in bu alanda çok yavaş hareketler etmesi. Şöyle şöyle şöyle. Çok yavaş hareketler, çok uzun bir sürede burada dursun demiyoruz. Yani ortalama 2 hafta gibi bir süre dursa bize o 2 hafta içerisinde altcoin'lerde çok güzel fırsatlar verir. Dominansta hızlı düşüşler olur. Altcoin'lerde birer ikişer X yazar. Ondan sonra biz de karlarımızı alırız, kenara çekiliriz. Bitcoin'deki senaryo bu şekilde. Şimdi buradan neye geçiyoruz? CHZ'yi soran çok oluyor. CHZ nerede, nasıl oluyor? CHZ'de biz üst tarafta beklediğimiz destekler ve dirençler var. Bu alanda da var. Bunları ben sürekli anlatıyorum zaten. Şu 0.15'lerde var. 0.18'de var şöyle.
Şu 0.18'de var. Ya bu alan bandında dibe yakın, dibi şuralar CHZ için. CHZ için Mayıs ayı bir atak bekliyor. Yükseliş şu şekilde. Umarım beni Mayıs ayında üzmez şey tarafı, CHZ tarafı, fantokenler tarafı da. Yatırım tavsiyesi olmadan CHZ ile ilgili düşüncem bu şekilde. Şimdi videoda onu stok arasayıları vesaire yani indikatörleri açmaya hiç gerek yok arkadaşlar. CHZ'nin bu Mayıs ayında yani beklediğimiz, görmüş olduğunuz gibi yani hani biz Aralık'tan bu yana bekliyoruz istediğimiz hareketleri yapsın diye. 6-7 aydır bekliyoruz. İşte Allah hareketleri yapacak. Biz de karımızı alıp kenara çekileceğiz. Şimdi Napoli ile ilgili soranlar var. Napoli, Napoli, Napoli diyorsunuz. Napoli en son yine anlattım. Napoli Şampiyonlar Ligi'nden elendikten sonra artık istediğimiz yükselişi yapmama ihtimali var. Biz burada 50 TL'den aldırdık zaten. Ben Galatasaray'la Napoli'yi 50 TL'den aldırdım. Yani şimdi artık Napoli'de ilk atakta kenara çekileceğiz. Bekleyeceğiz yani. Hani bir mum yaktı. Ben satıp kenara çekilmeyi bekliyorum. Ondan sonra farklı bir şeyler değerlendirebiliriz. Alsatlar değerlendirebiliriz. Tek bir atak yapabilir. O ara çıktık. Kenara çekildik. Çünkü şampiyonluğunu ilan etmek üzere. Şampiyonlar Ligi'nden elenmeseydi her şey daha güzel olur. Bugün yeni listelenen Aston Villa var. 15 TL'lerden neredeyse nereye geldi arkadaşlar? 100 TL'leri gördü. Bir arkadaşım bana WhatsApp'tan yazdı. Karım var satayım mı dedi. Ben o ara 85 TL falan bandındaydı. İşte artık alttan aldı. Ben kesinlikle hızlıca sat ve kenara çekil dedim. Çünkü listelemelerde zarar etme ihtimaliniz yüksek. Buraya kadar çıktı. Aston Villa alınır mı? Ben buradan hiçbir şey almam. Geçen gün ne dedim Manchester City ile ilgili? Bu bir önceki videomu yine izlerseniz şöyle ekran geldiğinde daha sağlıklı. Manchester City buralardaydı. Ben buradan bu ürünü almam dedim. İstediği kadar tam gidebilir. Şampiyonlar Ligi'nde böyle bir mum yakıp gidebilir. Ama niye riske gireyim? Şimdi buradan riske girmiş olsaydım burada şu an canım sıkmış olurdu. Yani yükselen malı buradan almıyorsan buradan da almayacaksın arkadaşlar. Bu zamanında biz nerelerini gördük yani şöyle. Daha yüksek seviyelerini de gördük. Yani Manchester City'de şampiyonluğunu, hani Şampiyonlar Ligi şampiyonu olsa bir mum yakabilir. Fenerbahçe ile ilgili geçen gün yine anlattım. 30 TL'nin altında alır, üstünde satarım dediydim. Ben hani 3 ay sonra güzel şeyler olabilir. Bütün kitliler satılacak. Hani kitli derken bize sattıkları bitecek. Topluyorlar bunu. Şimdi sorulan fan tokenlere şöyle göz gezdirecek olursak Paris Saint Germain çok soruluyor. Çünkü ben de 6000 adet aldım. Geçen bir yükselişte bir sattık, geri alttan geri topladık. Tabi o gün orada kar ettik ama Yine istediğimizi yapmadı. Yani fan tokenlerin çoğu istediğimizi bizim yapmadı. Yani şu ataklarda sattık ama alttan ben stop loss koyun dedim. Stop loss koymayanlar stop loss patladı zaten. Dolara geçtik. Alttan geri aldık. Ben bir daha ilk atakta satar kenara çekilirim. Ha şimdi ben 120 135'te satarım. Beni kurtarır. Ben çünkü niye 100 liradan aldım. Bir kere de sattım, bir daha aldım. Şimdi seni 160 kurtarır. Diğerini 170'te satmak ister. Ama şöyle bir şey var. Bu fan token istediğimiz yükselişi yapmadı. İlk mumu yaktığında parça parça satarım. Bir de ürün nasıl satılıyor şunu anlatayım. Şimdi şöyle mumu yaktı diyelim. Şöyle geldi geldi. Hani diyelim ki sen 140'ta satmayı planlıyorsun. Şöyle 100, 100, 100, şöyle hani 140'ta satacaksın. Şurada satacaksın diyelim. Şöyle geldi. Parça parça sat. Baktın şöyle mum yaktı hızlıca, bekle, şurada sat. Ben bunu Fenerbahçe'de çok iyi yaptıydım yani. Hani ben Fenerbahçe şöyle diyebilirim. Fenerbahçe şöyle grafiği açayım. Şöyle Fenerbahçe'yi ben buralara gelince sattım bir. Şöyle 1000 adet sattım. Sonra baktım gidiyor, çok hızlı gidiyor. 1000 adet daha sattım. Baktım daha da gidiyor. Şurada bir 135'ti galiba. 1000 adet daha sattım. Sonra gitti. 160'ı gördüm böyle. Yalan yok yani. 160'ı gördüm. Elimde 2000 tane falan daha vardı. Lan satayım satmayayım satayım satmayayım. Satmayayım dedim. Belki 200'ü gördüm. Baktım 200'e gitmedi. Baktım şöyle geri çekildi. Şöyle geri hareket ediyor. Pat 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 hemen sattım. Dedim ki bir daha ben Fenerbahçe almam dedim. Almadım. Kitleleri satıyorum. Yani hani bir ürün giderken yükselirken parça parça satmak her zaman iyidir. Çünkü niye? Sattığın yerin üstüne gider bir daha satan. Aynı alış yaparken düşerken parça parça topluyoruz o şekilde. Şimdi Manchester City geçen gün değerlendirdiğimizin aynısı. Ne dedim ben oradan almam dedim. Ondan sonra geri çekildi. Galatasaray'la da ilgili yine yorum isteyenler var. Şimdi Galatasaray'la ilgili şöyle diyebiliriz. Galatasaray ligde şampiyonluğa doğru gidiyor. Tökezlemese şampiyon. Doğru muyuz? Tökezlemezse şampiyon. Şimdi Galatasaray'da ne gibi senaryo olur? Galatasaray bir aksilik yapıp da puan kaybedip de başına bir şey gelmezse yani kimle oynarsa oynasın yani. Hani Galatasaray, Fenerbahçe bunlar büyük takımlar. Şimdi puan kaybetmezse bir mum yakar, o mum da kenara çekir. Çünkü 35 TL'den benim bir sürü videom var. Şuradayken bir çay parası dedim ya. Bir çay 25 liraydı. Mal 35 liraydı, alınır dedim. Biz aldık. Siz almadıysanız ya da gidip de 100 TL'nin üstünde şöyle zaten 104'e çıktı. Oradan almak da biraz sorun yani. Hani alta geldiğinde almak, şuraya geldiğinde Galatasaray gene alınır dedim ben.
Hani benimle dalga geçenler oldu arkadaşlar arasında. Ya dedim hani Galatasaray buradan alınır dedim. Yine görmüş olduğunuz gibi Galatasaray hala o dediğimiz yerden bile yukarıda. Mum yaktığında şöyle. Hani şampiyonluğunda mum yani mutlak yakacaktır. O mum da herkes karını alsın. Ondan sonra da takımlarda beklediğimiz dipler gelirse. Ama ne dedim? Alex bunun tam tersi senaryoda yazabilir. Biz şimdi her şampiyonlukta aşağı doğru mum görüyorduk. Bu sefer de tam tersi yukarı doğru mum görebiliriz. Bu da hepimizi yanıltır ve aldatır. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Her zaman tedbirli ve beklememiz gerekiyor. Şimdi CZ'yi değerlendirdik. Bitcoin'i değerlendirdik. Dominansı değerlendirdik. İşte sorduğunuz fan tokenlere de ufaktan göz attık arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da bugün sonuna gelelim. Ben yarın cumartesi, yarın 12'den sonra size yine böyle bir güzel bir video hazırlarım. Bu videonun altına 3-5 tane fan token bile yazsanız sadece onları değerlendirip Bitcoin'e, Litecoin'e, dominansa girmeyelim, CHZ'ye girmeyelim. Sadece onu değerlendirelim. Ama Napoli'de şampiyonluğa gidiyor. Mum yaktı mı kenara çekilmeyi ben kendim şahsıma düşünüyorum. Paris'te de aynı şekilde. Şöyle güzel bir mum yaktığında kenara çekilmeyi planlıyorum. Diğer fan tokenleri de soracak olursanız altına yazarsanız yarın o sorduğunuz fan tokenleri de değerlendiririm. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen herkese teşekkür ederim. Bir dahaki videoda yarın görüşmek üzere 29 Nisan'da. Hoşça kalın.